Evet sevgili izleyiciler, tarlamıza geldik. Sunuma başladığımız yer yüz altmış metre bu istikamette kaldı değerli izleyiciler. Şimdi size tarlanın içerisinin genel görüntüsünü anlatmaya çalışıyorum. Sevgili izleyiciler, görüyorsunuz artık uzun yıllar tarlaya girilmediği için tarlamız orman görüntüsüne dönmüş. Yani girmezseniz, ekip dikmezseniz, özellikle meşe ormanının olduğu bölgede, lokasyonda bu şekilde ne oluyor değerli izleyiciler? Bir ormanla, yoğun bir ormanla karşı karşıya kalmış oluyoruz. Değerli izleyiciler, drone görüntüleriyle de size destekleyeceğim. Tarlamızın yüz otuz dört metreye doksan iki metre uzun uzunluğu var. yüz doksan iki metre bu şekilde devam ediyor. Görüyorsunuz, sık ormanla kaplanmış durumda. Ve tarlamız değerli izleyiciler, yolumuz da bu şekilde körelmiş durumda. Yani yolumuzu açtırtmak istiyorsanız ne yapabiliriz? Kepçe yardımıyla yolumuzu açabiliriz. Yoksa otomobille, araçla tarlamıza ne yapamayız? Ulaşamayız. Bu tarla değerli izleyiciler, ben böyle yeri alacağım. Fiyatı çok uygun. Bu lokasyon, denize yakınlık, Bu tip yerin yatırımcısı benim diyen yatırımcılar varsa eğer, işte on dönüm denize sekiz kilometre mesafede meşe ormanlarının içerisinde değerli izleyiciler böyle bir ormanlık tarlamız var. Değerli izleyiciler, bu orman kestirildiği takdirde tapulu yer olduğu için, tapulu dikim olduğu için kesim yapılabilir. Onlarca kamyon meşe ağacı elde edebilirsiniz. Bugün kesilmiş bir ton meşe ağacının tonu üç bin beş yüz lira değerli izleyiciler. Eğer ben böyle bir yere yolunu yaptırırım, yatırımımı yaparım. Özellikle bölgede ceviz yetiştiriciliği, badem yetiştiriciliği, endemik bitki olarak aronya da olabilir değerli izleyiciler. Bu, bu lokasyonu endemik olarak sevgili izleyiciler, bu bölgede aronya da oluyor. Aronya da yetiştirilebilir. on dönüm az bir ölçü değil. Size sunuma başladığım yer bu istikamette kaldı. Deniz sekiz kilometre ileride değerli izleyiciler, tepenin arkasında. Yolumuz bu şekilde açtırılması gerekiyor. Ulaşımı araçla şu anda mümkün değil. Orman çok sık ve körlemiş yolu. Ulaşılmayacak bir yer değil. bir iki saatlik kepçe yardımıyla açılabilir. Bu bölgede aronya yetiştirilebilirsiniz, ceviz yetiştirebilirsiniz, badem yetiştirebilirsiniz. Kuru tarım yapabilirsiniz. Çiftlik olarak işte, e, koyun ve keçi bakabilirsiniz değerli izleyiciler. Bu bölgede bu, bu şekilde özellikle keçi çobanları meşhur. Özellikle keçi ve koyun bakılıyor bu bölgede. Koyun ağılı ve keçi ağılı yapmak üzere ne yapabilirsiniz? Değerlendirebilirsiniz. Lütfen kanalıma abone olmayı, beğeni ve yorum yapmayı, filmin sonunda drone çekimlerini izlemeyi unutmayınız. İyi seyirler diliyorum. Hoşça kalın.